Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Aha. Bu kim lan? Ha. Görev yapan birisi diyecektim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Taramalı taramalı tut tut. Koşun. Helal lan size. Benim görevlerim, aa, şu reaktörde varmış.
Ya Allah sizin belanızı vermesin gerizekalılar.
Ya. Ya.
Görev yapıyorum.
<laughs> Görev yapıyorum. Ben de yapıyorum valla. Ne yazmışsınız ya?
Kafasız salaklar.
Oğlum ya hemen öldürmeyin. Daha yeni başladık oyuna. Bismillah ya. Çok güzelim be. Anasını satayım. <laughs> Ya o şarkıyı şey yaptığımda benim moralim bozuluyor. Ama söyleyesim geliyor. Evet.
Kayra skip ver. Skip ver lan, skip ver. Ver.
Skip.
<laughs>
Hadi hocacım. Bence Erik.
Kayra skip ver.
Herkes zaten skip demiş. Daha ne yapsın? Baksana.
Skip.
<laughs>
Ben de skip verdim.
Ya. Ya bir görev yaptırmadınız anasını satayım ya.
Skip. <laughs> Oğlum bu kimse artık çok gerizekalı.
Aa, boku yedik. Vallahi boku yedik.
Koşarsan yemezsin.
4 5 6 7 8 9 10. Bitti. Allahu Ekber. Oğlum ya yapın şunu, Allah Allah, sinirim bozuluyor.
Ya ben yaptım. Bunlar mal.
Navigasyonda varmış.
Guluk.
Herkes navigasyonda anasını satayım.
Kayra benim de kırıldı.
Bir dakika, yeşil bana gibi geldi de çok insan var tabi. Victoria. Elektrikal. Lan.
Gördük gördük. Lime de lime, lime ice where.
Ben göremedim lan hiçbir şey.
Oğlum Lime öldürdü ben dedi. Lime ice ve R.
Ben bir şey yazmıyorum abi.
Ya söylesene Lime ice.
Hayır.
Ya cidden Lime.
<laughs> Ya tamam ya. Ay.
Lime'a direkt ver. Pepito. Ver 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 ver. Sen niye vermiyorsun? Söylüyorsun ama. Şimdi sıçtın Pepito. Şef ya. Niye şef dedim? Aa bak sana vermiyor. Yeşile bak sana vermiş direkt sen söylediğin için.
Bana ne?
Aa, yakalar mıyız bebek?
Bir de bana kim verdi diğer olarak?
Mavi. Mavi kim sardı?
Oh canıma değsin. Hani değil. Hani değil. Gerizekalılar.
Ama bu sefer sıçacağız, ben sana söyleyeyim.
Kırmızıdan çok şüpheleniyorum.
Ben de.
Kırmızı gel buraya.
<laughs> Kırmızı gel buraya. Seni öldürürse ben direkt şey yaparım zaten. Aa, aha.
Bana ne?
Oha bu ne lan? Hiçbir yeri görmüyorum ki. Hiçbir yer göremiyorum şu an. Nane yedik. Hemen yaparım.
Değil yemedik.
Helal yaptınız be adamlar. Ay şu gıcık ya. Lan basıyorum olmuyor. Aslında yapabilirdim.
Ben tekte yaptım.
Ya anasını. <laughs> Şu gıcık bir şey ya.
Tekte yaptım.
Vallahi çok gıcık.
Tekte yaptım biliyor musun? Weapons nerede?
Oldu. Anasını. Tam olmuştu lan. Vallahi çok gıcık bir şey.
Weapons nerede?
Arkadaşlar bir dakika.
Herkes bir Louis'in olduğu yere gelsin.
Arkadaşlar kapana sıkıldı. Aa çık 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 çık. Lan. Ah! Lan görevim bitti. Ay bir görevler ha. Çok görevlere görevlere hepsi.
Kayra gel beren. Ben bütün görevlerim bitti.
Aha kafeteryayı da kapatmış şerefsiz ya.
Oğlum bu ışıklardan ne istiyorsunuz sen?
Ya sıçtık ya, sıçtık ya. Abi bu ne ya? Tamam görevler bitti. Ceset arama zamanı. Ama adam kimse bayağı şey yapıcı. Yani hep. Lan yine kapana kısıldım. Bu ne ya?
Ben ceset arıyorum.
Ben de arıyorum da. Aa sıkıştık. Adminde kaldık abi. Ya adminde kaldık. Oğlum herkes görevini yapıyorsa yapsın ha. Kırmızı bu arada şey.
Ne?
Gerçekten değil. Çünkü görev şeyi doldu. Bazen hani görev şakası yapıyorlar ya. O çubuktan baktığında yani dolduğunda oluyor.
Biliyorum biliyorum Kayra biliyorum.
Ben öyle şey yapıyorum. Arkadaşlar şunu tanıtalım. Tek de. Koşun beyler koşun, ceset arama.
Ceset arıyoruz.
Dur lan. Şerefsiz kesin burada birisi var ha. Kapattı bak.
Oğlum ben çok korkuyorum.
Lan ben burada kaldım. Sen kafeteryadasın ama. Aha.
Sonunda bir şey reportlandı.
<laughs> Harbi. <laughs> Kaç kişi ölmüş lan?
Bu ne?
Bir. Tamam. Security.
Abi şimdi ne yapıyoruz?
Oh.
Ne yapıyoruz? Ben Erik desem mi acaba? Ben Erik'ten şüpheleniyorum.
Erik'ten ben de Erik.
<laughs> Ben Erik dedim abi.
Ben de Erik dedim.
Erik. Hadi lan. Erik impostor. <laughs> Ben Erik'i kickleyeceğim şimdi. Kick. Erik'i kickledim ben.
Ben de Erik dedim de hem güvenli dedi hem şey dedi.
Nereden bileyim? Belki yalan atı.
But I don't.
Bence Erik ya net.
Ya ben de Erik'ten bayağı şüpheleniyorum.
Çünkü kırmızı değil. Şey yaptı, görevini yaptı, çubuk doldu.
Ama şimdi Erik'in yaptığı görevlere de bakmamız gerekiyor.
Evet.
Belki mavi.
Bilmiyorum. Allah'ım ya. Zaten Erik değilse mavidir.
Kayra full Erik'in yanında dolaş, tamam mı?
Tamam.
Ben de full mavinin yanında dolaşacağım. Eğer birimizden birini öldürdüyse
Ah. T.
bu kadar basit.
Ben turuncunun yanında duracağım.
Tamam, full turuncunun yanında dolaş. Ben de full şeyin yanında dolaşacağım, mavinin.
Bakayım görev yaptığında şöyle bir bekleyeyim.
Tamam, ben de mavinin yanında dolaşıyorum şeyde.
Ben bunu takip edeceğim. Şöyle bir şey yokmuş gibi. Oğlum bak bu duruyor ha. Bir şey yapıyor bence. Kesin Erik. Bak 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 bak. Bak geri gidiyor falan. Ben abi Erik'teyim.
Erik'ten çok şüpheliyim.
Erik mi lan? 40 ananın. 47 341 Ok. Deps. Lan Erik kayboldu. Aha buradasın. Erik. <laughs> İnşallah beni buraya sıkıştırmaz abi. Bakayım. Erik. Evet Erik. Görev çubuğu da olmadı arkadaşlar bak. Bu size taktik olsun Erik. Ben ortaya basmaya gidiyorum. Bay bay.
Ben de ortaya basmaya gidiyorum.
Bay bay. Direkt.
Erik de.
Eri nasıl yazılıyor lan ismi?
Erik.
Eric. Eric. Impos.
Thor. İki tane P koydum ama olsun. Direkt Erik'e ver. Erik, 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 Erik. Çabuk, çabuk, çabuk. Arkadaşlar çünkü görev çubuğu dolmadı. Bu size taktik olsun.
Erik. Ters.
Az önce bak mavi, kırmızıyı nasıl öyle şey yaptım. Çünkü görev çubuğu doldu çünkü yaparken. Erik abi ya, Erik. Görev çubuğu dolmadı çünkü arkadaşlar. Videoyu başa sarıp görebilirsiniz yani. Haberiniz olsun. Şu iki kişi vermedi ya. Lan verin işte daha. <laughs> Abi lütfen birinci olalım hadi. Hadi lan. 25 saniye bekleyemem ben. Bence bana verecek yani. <laughs> Hadi lan. Aha verdi. Bir tek mavi vermedi şu anlık. Zaten gider inşallah. İnşallah gider ya. Bak dedim ben bana verecek diye. Ve arkadaşlar bir tane.
Erik değilse çok kötü olurum. Oh, Erikmiş.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir videodan sonra gel.
Videonun sonuna da <laughs> bay bay.
Bay bay.